Mutluluk. Bir kış günüydü. Hava buz gibiydi. Her taraf bembeyazdı. Asya dışarıyı seyrediyordu. Babası yanına geldi ve şöyle dedi. Kızım, dikkatli dikkatli nereye bakıyorsun? Asya, dışarıya bakıyorum. Asya babasına dışarı çıkmak istediğini söyledi. Babası, tamam dedi. Dışarıya çıktığımızda oyun oynarken, kardan adam yaparken dalın üstündeki karga dikkatimi çekmişti. Karga üşümüş, tir tir titriyordu. Hemen eve aldım. Karga ısındı ama yuvası yoktu. Asya babasına, baba bu karganın hiç yuvası yok. Ona yuva yapalım mı? Dedi. Babası bu fikri çok beğendi. O zaman kızım atölyeye gidelim. Babası oradaki tahtalardan güzel bir yuva yaptı. Asya da boyadı. Boya kuruyunca yem ve su koyup astılar. Asya karganın ismini Mutlu koydu. Artık sımsıcak yuvası vardı. Asya'nın da arkadaşı. İkisi çok mutlu oldular.